Evet arkadaşlar, dikkatle izliyoruz. Şu anda Leon geliyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha bir kez daha beraberiz. Ben Mert. Evet arkadaşlar, yeni sezonun ilk kutu açılımı ile karşınızdayım. İsterseniz videoya hemen geçelim. Bu arada aşağıdan videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, ilk önce şuradaki yeni sezon kutumuzla başlayalım arkadaşlar. Bakalım buradan karakter verecek mi? kırk beş yazdı. Şu an kırk beşte gelebilir. Şöyle gelmedi arkadaşlar bunda. Ee, daha sonra başka, şimdi önceki sezona dön-, döneceğiz arkadaşlar. Ee, ilk önce buradan hangilerini açmak istiyorum biliyor musunuz? İlk önce küçükleri, savaş kutularını açacağım. Ee, aniden giriş yaptım. Kaç savaş, kaç büyük, kaç mega kutu olduğunu bile bilmiyorum. Oranlarımızı bile bilmiyorum. O kadar yani. İlk önce şöyle bir oranlara bakalım. Aniden girdim videoya. Ee, bakalım burada oranlarımıza. Yıldız gücü ve aksesuar çıkma oranı sıfır arkadaşlar. Efsanevi savaşçı sıfır nokta on bir yetmiş bir, bence güzel bir oran. Gizemli savaşçı sıfır nokta yirmi altı kırk altı. Destansı savaşçı sıfır nokta elli sekiz sıfır iki. Burada bir destansı çıkarırız gibime geliyor muhtemelen. Ee, Süper Ender'de bir nokta yirmi sekiz yirmi beş Ender savaşçı çıkma olanı zaten, olası zaten yok arkadaşlar. Şöyle savaş kutularını ilk önce açalım arkadaşlar. Bakalım geliyor mu? Ve gelmedi. Mükemmel, gelmedi. Evet, çok güzel gelmedi. Evet, daha sonra burada bir tane savaş kutumuz var. Geliyor mu? Hadi gel be. Gelmedi. Geleceğini düşünmüyorum zaten savaş kutularından. Bunu her dediğimde karakter veriyor ama geleceğini düşünmüyorum. Ve bakın bu sefer tutmadı o totem. <laughs> Bilerek demiştim geleceğini düşünmüyorum diye. Gelmedi. Bakalım bundan geliyor mu? Bundan da gelmedi. Şu an harika gidiyoruz. Sıfır karakter çıkartabildik. Bundan geliyor hadi. Hadi hissediyorum geliyor. Hadi. Ah be, yine gelmedi. Dur dur dur. Ama buradan kesinlikle bir e, karakter çıkarmamız gerekli diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani karakter çıkarmazsak bu videonun ne amacı kalır? Şuradan savaş kutusunu açalım. Bakalım bundan gelecek mi? yetmiş yediye gelmez ya. Yok, gelmedi. Karakter çıkarmamız lazım arkadaşlar. Ya da dur, ilk önce bir megaları açalım. Bu megadan kaç yazacak bakalım. beş yazdı. Hayda. Hiç karakter çıkmayacak gibime geliyor şu anda bu videoda. Başka mega var mı? İkinci megayı da açalım arkadaşlar. Ve altı yazdı. Evet, geliyor. Hadi. Leon'u istiyorum. Leon'u ver bana. Leon. Hadi. Evet arkadaşlar, dikkatle izliyoruz. Şu anda Leon geliyor.
Ve bastım, Piper'ı çıkardık. Olsun, ben Leon istiyordum. Piper da olur. En azından bir karakter çıkartabildik arkadaşlar. Son megayı da şöyle açalım bakalım bundan kaç yazacak. beş yazdı bu sefer, gelmedi. Çok güzel. Ee, daha sonra şimdi gelelim büyük kutulara arkadaşlar. Şuradaki büyük kutuyu açalım. kırk dokuz. Gelme şansı var mı? Gelmedi. Gelseydi çok güzel olurdu. Şuradaki büyük kutuya hemen geçelim ve yetmiş sekize gelmez be. Aga çıkarmamız lazım. Bir tane daha karakter çıkarmamız lazım. bir, iki, üç. üç kutumuz kaldı. üç kutudan çıkar mı? Oranlara bir bakalım hemen. Oranlarımız kaçmış? Ee, efsanevi savaşçı yine aynı. Oranlar değişmemiş gibime geldi. Pek hatırlamıyorum ama oranlar değişmemiş galiba. Ha, dur. Önceki sezona dönelim. Evet, son üç kutu arkadaşlar. Bastım. Hadi gel aslanım benim. yüz otuz. Yuh, mega mı açtık kardeşim? Mega açmadık. Büyük kutu açıyoruz burada. yüz otuz nedir? Jeton katlayıcı da vermiyor ya. Buradan geliyor mu? elli beş. Gelmez bence. Gelmedi. Evet arkadaşlar. Aa, jeton katlayıcı geldi en azından. Buna da şükür. Evet hadi. Geliyor bu sefer. Hissediyorum arkadaşlar. Ondan geriye hadi. Yılbaşı sayımı gibi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve altmış yazdı. Yuh be. Yuh, altmış da yazmazsın be. Bu kadar da olmaz ki arkadaş. Bir Piper'ı mı çıkartabildik ya? Olmayan karakterlere bak Allah aşkına. Başka kutumuz kalmadı mı? Enerji var. Başka kutu yok. Hayır yapma ya. Başka kutu yok mu ya? Başka kutu yok arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Sadece Piper çıkarabildik bu videoda. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.